Selamünaleyküm sevgili dostlar. Şu an Kuzguncuk Parkı'ndayız. Ee, hemen köprünün altında. İleride hemen Nakkaştepe e, Millet Parkı da var. Aslında biz buraya Kuzguncuk Parkı, Parkı diye gelmedik. Ee, burada bir cami gördük internette. Üryanizade Camii. Çok değişik bir e, yapısı var. Ee, sanırsam tarihi bir camiye benziyor. Onu görmek için geldik. Hemen Kuzguncuk Parkı'nın yanındaymış. Da iyi denk geldi. Çünkü sahilin kenarında çok güzel bir atmosfer var. Bakın. Hemen köprünün altında. Çocuk parkı da var burada. Gerçekten enfes bir hava var. Eğer ki buraya gelirseniz mutlaka ama mutlaka hemen yukarıda ee, Nakkaştepe Millet Parkı var. Onun hemen üzerinde de Fatih Sultan Mehmet Han'ın e, silüetinin olduğu bir ağaçlı olan bir park var. Sanırsam ismi de Fatih Parkı'ydı. Oradan köprü Nakkaştepe'den de dediğim yerden de e, diğer Fatih Parkı'ndan da on numara bir manzarası var. Mutlaka oraya çıkın. Evet, söylemiş olduğum cami bu. Çok ilginç bir görünüm vardı. Hem dedim oradan e, deniz manzarası, köprü manzarası güzel diye direkt buraya geldik. Evet. Üryanizade Ahmet Esat Efendi Camii. bin sekiz yüz altmış tarihi bir camiymiş. Buradan manzara efsane.
Evet, camiye girelim. Bismillah. Evet, cami çok küçük ama tarihi bir cami. Ahşap dokularıyla gerçekten güzel. Küçük, küçük ama şirin bir cami. Buraya girip görmenizi mutlaka tavsiye ederim. Hem boğaz manzarası hem deniz havası çok güzel.